Efendim merhaba. Yepyeni bir projeye başlıyoruz. Projemiz sıfırdan tekne imal etmek. Önce modelini hazırlamak, modelden kalıp çıkarmak, kalıba da fiber teknemizi dökmek şeklinde olacak. Allah utandırmasın. Yani çok zor ve çok iddialı, çok cesurca bir proje olacak. Projeyi yapan, tasarlayan aslında oğlum Ahmet. İsteyen de o. Ben sadece bu sefer onun işçisiyim, elemanıyım diyebilirim. Finansal desteği sağlayacağım ve yapılan işe destek vereceğim. Hayırlısı bakalım.
Allah, şu an teknemiz bu hal olacak. Niyetimiz bu. Doğru mu?
Hı hı. Bir de bunun arkasında motor takma aparatı.
Tamam. Şimdi bunu bir aç bakalım, şöyle gösterelim. Evet.
Neyin açayım?
Şimdi postaları teknik çizimini aç. Şimdi içerisindeki postayı nasıl göreceğim ben buradan? Evet.
Bir saniye o zaman. Onu mu istiyorsun?
Evet. Heh. İşte teknenin karinasının içindeki postalar.
Şuradaki V'ler mesela.
Evet, o V'ler. Bunu hallettikten sonra
Onların teker teker çizimleri de şurada.
evet, postaların çizimleri.
Şöyle.
İçerisindeki postalar bunlar teker teker.
Şurası ayak. Şu üst kısmı. Geri kalan teknenin kendisi.
Önemli. 6 V'si. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Devam edelim. Diğerlerini de göster. Hepsini tek tek bunlar çizdin değil mi?
Evet. Bu 8 numara.
Hı.
Bu 7 numara. Bu da 6 geçeceğiz. Artık yavaş yavaş değişmeye başlar bundan sonra. Şu 6 numara.
Heh.
5.
Evet. Ön şekillenmeye başlıyor.
Hı hı.
3 en ucu 1 numara. Doğru mu?
Evet. Şu 4.
4. Evet. Biraz daha V şekillendi.
Hı hı. Bu postaların arasındaki mesafeyi de ben biliyorum artık.
Tabii oğlum, bunlar teknik iyice şeysini verecek değiliz. Tabii o bizim emeğimiz.
3.
2 numara.
Şu 2 numara. Bu da şu da 1 numara en baştaki.
Evet. 1 numara.
Yani tekne şu hizadan şu hizaya kadar alt karına. Bu üzerindeki şu parça tekne yere gelecek kurma yerlere.
Onlar önemli değil. Onlar yere gelecek. Tamam.
Ayaklarımız.
Tamam.
Lazım o zaman. Masaüstü. Nerede parça bir? Şu.
Evet.
Bunları hepsini teker teker parçaladık, yerleştirdik.
MDF'den aç şöyle bir tam ekran bir yapar gibi yap. Bunları MDF'den bu şekilde kesmeyi düşünüyoruz. Doğru mu?
Hı hı.
Hepsinin parçaların üzerine isimlerini yaz Ahmet bunların da. Kodla. Ona göre keselim.
Şu birinci parçanın mesela 3 parçası.
Biz bilmiyoruz ama onları.
Şu.
Postalarımızı bu şekilde ozalitlerini bilgisayardan aldık. Ozalit çıkarttırdık. Ve bunları da yerlerine koyup şablonlarımızı bu şekilde keseceğiz. Şu hale gelecekler. Burada 4 tane posta var. 5 tane daha olacak. Her birisi parçalarını birleştiriyoruz, oluyor. Hadi bakalım. Çok az. Abi, onlar yetiyor.
Hı hı.
Mesela şimdi
1
kalemi de al. Ben de kalem. Söktüğümüzün yerine hepsini yazalım.
Şunu buluruz.
Evet, güzelce çıkıyor. 7.1 mi? 7.
7 2.
O kaçtı?
7 1.
Tamam, oraya fazla şey yapma. Tamam, bu şekilde devam.
Buranın bir ehemmiyeti yok.
Evet, bu da çıktı. Bu da transom mu? Arka.
Aynen en arka bu.
Bunlardan bu şekilde çıkarabiliyoruz. Evet, kesilen.
Sağ tarafından.
Transon parçalarını. Eklerini böyle tırtık yapıyoruz ki birbirine geçince oynamasın diye. Bütün parçadan kesmiyoruz. Yoksa çok fazla zayiat oluyor.
Yani böyle bile çok fazla zayiatımız var. Bu minimumu.
Ha?
Böyle bile zayiat var, bu minimum.
İşte şu geçiş yerlerini, diğerlerini dekupajla kesiyoruz.
Hı hı.
Geçiş yerlerini efendim burada. Dengeli birler. Evet. Son parça.
Hı hı.
Tamam, çekmene gerek yok.
Evet.
Uçlarının bu şekilde kesilmesinin en önemli sebebi şu şekilde yerleşmesi, dengesinin oturması için düzgünce. Allah Allah toz. Nihayetinde biz bunları geminin parçası olmayacak. Bu sadece kalıp çıkarmak için. Biz ahşaptan yapmayacağız yani. Tamam mı? Dur bakalım. Evet abi. İskelet tamam.
Bir hafta 10 güne kadar kalıp aşamasına geliriz.
İnşallah. Vallahi keder vermezse bu işler yapabiliriz. Tamam oğlum, devam. Bak orayı bir santim kaldırdık ya, orası
Hı hı. Oturdu şu anda.
şunu bir tam ortadan şu şekilde verdiğim zaman ve burada Tamam. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bunu diklemesin. Dik çizgi çizmiyor mu?
Çiziyordum da nasıl çiziyor hatırlamıyorum.
Tamam mı?
Bakarız.
Şuradan mı?
O aç kapağı. Bakayım ben. Nasıl çiziyordum ya?
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Oh.
Şu tarafıma geç bakayım.
Çalaskalla, çalaskalla zorlama kendini.
Tamam.
Çalaskalla cırtlak ayrılıveriyor.
Evet. Şöyle içini çek bakayım kalıbın. Evet, kalıp çıkmış. İçi ayrı.
Nihayet teknemizin modeli bitti. Modelden kalıbımızı da çıkardık. Bundan sonra zorluk başlıyor. Artık modelimizin işi bittiği için modelimizi de parçalayıp attık. Artık kalıbın içerisine teknenin ana gövdesini dökmek var. Hayırlısı diyelim Allah'tan. Önümüzdeki hafta bununla ilgili inşallah videomuz olacak. Teşekkür eder. Hepinize saygılar sunarız. Hoşça kalın.